Bir evlat düşünün. Şefkati ailesinden, dürüstlüğü inancından öğrenmiş. Daha çocukken yüreğinde adaletin tohumlarını büyüten bir evlat. Bir genç düşünün. Her adımında inancını ve davasını rehber edinen.
Bize en büyük aşık olan merhum liderimiz Erbakan hocamız aşıladı. Cenab-ı Allah ondan binlerce kez razı olsun.
Eğitimdeki başarısıyla, azmiyle ve çalışkanlığıyla örnek olan bir genç. Bir lider düşünün. Sevgisiyle insanlara yaklaşan, adaletle yol gösteren. Erbakan Vakfı'ndan yeniden Refah Partisi'ne kadar milletin haklarını savunmayı varlık sebebi bilen bir dava adamı. Bir dava insanı. Ülkesinin geleceği için çalışan, gençlerin hayallerine ortak olan, Türkiye'nin yarınlarına yön veren bir lider. Bugün o, yeniden Refah Partisi'nin lideri. Mazlumların umudu, kararlı ve vizyonuyla inancı tükenmeyen bir lider. Doktor Fatih Erbakan. Doğum gününüz kutlu olsun Genel Başkanımız. Biz sizinle umut doluyuz. İmanla, azimle, aşkla yürüdüğünüz yolda yanınızdayız. İyi ki varsınız.